Herkese merhaba arkadaşlar. Laravel eğitim serimizin yirmi yedinci bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde e, artık verilerimizi Ajax'la getirip dile göre e, ilgili inputlara setleyip güncelleme işlemlerini yapıp dile göre de düzenleme işlemi yapmamız gerekiyor artık. Bunu nasıl yapacağız? Hemen başlayalım. Zaten bundan önceki dersimizde biz e, normal kayıt etme kısmını yaptık. Ben projemi de açtım. N P M run run dev ile projemi ayağa kaldırıyorum. Tarayıcımı açtım. Projeme giriş yapıyorum. Giriş yap dedim. İşlem başarılı. Şimdi blog habere geldim. Ben düzenleye tıklayınca artık bir e, blog düzenle, yani yeni eklenen düzenle sayfasına, blog edit sayfasına yönlendirmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? E, ilk önce bir route oluşturmam lazım. Bir route get blog demiştik ya, şuradan hatta bakalım. Blog new şurada. E, şu blogu da buraya alalım ki karışmasın. Hepsi sırayla ilerlesin. E, blog new'i kopyaladım. Bunun altına yapıştırdım edit olarak. Blog controller'ımdaki edit metoduna git diyorum. Route ismimde edit olarak düzenliyorum. Blog controller'ıma geldim. Ee, şu kısma, hatta edit böyle olmayacak. Edit işte ne diyelim, I D diyelim, param fark etmez. Ee, şuraya geldim. Bunun aynısını kopyaladım. Blog controller'ımda edit adında bir metot oluşturdum. Burada da I D olarak aldım. Şimdi D D ile bir I D'miz gelecek mi ona bakacağız. Ee, şunlar dursun. Ee, şimdi ne yapmamız lazım? Bizim blog class'ta şu route'ları verdiğimiz listede e, bu düzenle kısım, sadece bir tane düzenle var zaten. Evet. Ben buraya geldim. Bu yine burada kalmasına gerek yok. Nokta nokta route edit olarak ekledim. Parametreyi ise e, şu şekilde olması lazımdı. I D'm eşittir e, ney? Blogun I D'si. Hemen bir e, blog sayfamı açtım. Düzenlenin üzerine geldim. Blog edit. dört numaralı blog. üç numaralı blog. Tamam. Şimdi e, bizim zaten default'ta Türkçe kayıtlarımız her zaman gelecek. Ben ne yapmam gerekiyor? Artık blog controller'ımdaki şu I D'mi artık alıyorum. Blog null olarak gelsin. Detayla göndereyim. Şimdi ben buraya kay- sayfam geldi. Ancak benim burada ilk önce blog I D'yi buraya sayfaya parametre olarak göndermem lazım. Bunu nasıl yapacağım? Blog blogu direkt gönderelim. Buraya I D'yi gönderdim. Bunu nasıl e, okumam gerekiyor blogun detaylı sayfasında? En altta, hatta formun içerisinde de olur, hiç fark etmez. Zaten form artık pek burada işimiz yok. Input type text value dolar blog.
Bunu buraya ekledim. Bakın üç olarak geldi. Listeye döndürelim. Yeni dedim. Boş geldi. Şimdi ben bunu görünmesini istiyorum. Input type'ı hidden yapıyorum. Herhangi bir şey gelmiyor. Blog düzenle. Tamam. Şimdi benim blog nokta J S'te created, created vardı ya, load daha doğrusu. Burada demem ki if şöyle yapalım. Buna bir class verelim. Blog I D olsun. If dolar nokta blog I D nokta val yani eşit eşit null'dan farklıysa diyelim. Evet. Buraya diyeceğim this nokta get blog data. Hemen bunu test etmek için ne yapacağım ben? Şu get data en alttaki metodumun altına save, şu bakalım nerede bitiyor? Burada bitiyor. Benim şuraya get asenkron olacak. Zaten o bana tamamladı. Şunları bir silelim. Hatta yorum satırı yapalım. Bize kendisi tamamladı. Get blog. Ben şunu da yorum satırı yapayım. Buraya bir alert vereyim. Düzenleme modundayken alert geliyorsa bir sıkıntı yoktur. Bakın düzenleme modunda ok alertim geldi. Blog'a geldim. Yeni ekle dedim. Herhangi bir alert gelmemesi lazım. Tabii şunu şöyle gelecek. Get blog datayı çağırdığım yerde muhtemelen değer e, null değil. Null'dan farklıysa aynı anda e, dolar nokta blog I D şöyle yapacağız. Nokta val boşluk. Boşluk da gelebiliyor bazen. Bakın new'de herhangi bir işlem gelmedi. Düzenleye geldim. Alertim geldi. Bir problemim yok. Şu an artık burada ilgili veriyi alıyorum. Route'a geldim. Bir tane e, post isteği attım. Get şu alert kaldıralım. Bizi bölmesin. Şuradaki route'un aynısını yapalım. Get blog data. Blog A P I controller'ıma get blog data yaptım. Blog controller A P I controller'ıma geldim. Kopyaladım üsttekine. Get blog data. Buraya da aynı şekilde blog class. Blog class'ıma geldim. Şuradaki en alta geldim. Save metodunun aynısını kopyaladım. Burada benim e, get şu metodun ismini get blog data yapalım. Burada benim şunlara ihtiyacım yok. Rollback'e de ihtiyacım yok. Şuradaki mesajında da hatayı göstermeyelim. Hiç kafamız karışmasın. Buraya ben e, I D, hatta karışmasın, blog I D, request'ten gelen blog I D. Eğer blog I D bu null'sa parametre bilgisi alamasın. Şimdi benim yapmam gereken bir tane sorgu yazacağım. Ama benim şurada hani get sorgum vardı ya. Burada şunları almayacağım. Şu aşağı geldim. Üsttekini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Where tr değil. Burada bir de lang I D almam lazım. Çünkü dile göre sorgulayacağız biz. Lang I D. Eğer lang I D eşit eşit null'sa, hatta lang code diyelim biz buna. Biz kod ile çalışıyoruz.
Lang code eşit eşit nullsa e, burada diyelim ki biz lang code default T R gelsin. Buraya T R kısmına neyi sorguluyoruz? Lang code. Statusunda herhangi bir isteğim yok. Ben buraya sadece blogs'un I D'si e, ne diyelim, blog I D. Sorgumu hazırladım. First diyeceğim. Bu first ile gelen ilk kaydı al diyorum. Tek bir kayıt verecek bana. Hepsini vermeyecek. rs nokta obj, hatta rs obj değil burada. Burada direkt şu şekilde datayı dönmemiz lazım. Status true, mesaj mesaj şu an boş kalsın. Data diyelim. Data kalsın. Artık bizim bir A P I'miz de var. Blog datayı çektiğimiz, yani ilgili I D ile, yani blog I D'si bir olanın kaydını çek dedim ben burada. Tekrar kontrol ediyorum. Herhangi bir problem yok. Ee, sonrasında ne yapıyorum? Blog J S M'e geldim. Const data. Buraya blog I D ama bir de ek olarak e, virgül lang code. Bakalım bu lang mıydı class'ı bizim dil seçim kombomuzun? Evet, tamam. Sonrasında yine aynı şekilde aslında şunları bir e, açayım. Artık burayla işim var. Şimdi bir deneyelim. Yine hata alacak mıyız? Ne olacak? Bir bakalım. Bakın e, bizim verilerim setlendi. Ama şunu setlemeyeceğim. Çünkü zaten seçili. Bakın herhangi bir sıkıntı yok. Geldi. E, içeriğimiz gelmedi. İçeriğimiz muhtemelen, bakalım bir data nokta data content. Şöyle bir debug koyalım. Veri bize nasıl dönüyor? Konsolumu açtım. Sayfamı yeniledim. Data nokta data content'imiz var mı bizim? Ha, biz burada content çekmemişiz. O yüzden content'imiz gelmemiş. Blog class'ta geldim. Ee, şurada select kısmına blogs, e, buraya bt nokta content. Sayfamızı yenileyelim. Debugger'ımızı kapattık. Bakalım açıklama geldi. Muhtemelen tekrar bir debugger koyalım. İncele dedim. Sayfamı yeniledim. Debug'a düştü. Data nokta content boşmuş zaten. Content dolu olan bir kayıt bakalım. Haber test blog. İçerik. Şimdi nasıl yapalım? Bir Navicat'imizi açalım. Veri tabanımızdan bir olmazsa içerik girebiliriz. Hatta ya hiç öyle yapmayalım. İçerik girişimiz zaten sayfamız çalışıyor. Blog test T R kayıt diyelim buna. Açıklama T R diyelim. Kapak görseli sonrasında halledeceğiz zaten. Test ya da T R içerik diyelim. Kaydet kısmına tıkladım. Başarıyla eklendi. Blog habere geldim. T R kayıt düzenle dedim. İçerik gelmiyor. Şu an hemen onu kontrol edelim. Ee, veri tabanımızdan ne geliyor? Debugger'ımız açık zaten. İncele dedim. Sayfamı yeniledim. Data kısmından content boş geliyorsa orada bir sıkıntı var. Navicat'imizi bir açalım. Ders lokal. C M S app blogs translate.
Bizim hemen bakalım, content'e verilerimizi atmıyor. Niye atmıyor ona bakalım. Hatta bir content'e bir veri girelim test için. Bakalım doğru setlemiş miyiz? Evet, setleme doğru çalışıyor. Demek ki bizim kayıt kısmında, yani e, content kısmının value'ni alırken mi artık ya da kayıt ederken mi bakalım. Blog class'ımıza geldim. E, save metoduma geldim tekrar. Şurada olması lazım aynen. Content, content'i buraya setlemiş miyiz? Setlemişiz aslında. Bunu nasıl test edebiliriz? E, blog translate test content. Şöyle yapalım. Kayıt kısmına bir D D yapalım. D D content. Şimdi nasıl deneyebiliriz? İncele dedim. Tipini bir seçeyim. Bir kaydet diyelim. Pardon. Tipini seçtim. Bir kaydet diyelim. Network'ten oraya ne düşüyor? Test aslında buraya geliyor. Content'im burada geliyorsa benim demek translate content'e setlerken bir sıkıntı mı oluyor? Orada bir sorun mu oluyor? Bakalım. Content'im burada. Veri tabanımı tekrar bir kontrol ediyorum. D D'mi bir kapatayım. Tekrar bir kayıt ekleyelim bakalım. Blog kayıt işlemi başarılı. Aslında şu an setliyor. Bir tekrar bir kayıt ekleyelim. Yeni ekle. T R test. T bir iki üç dört. Kaydet dedim. Veri tabanımı açtım. Buraya setlerken ilk kayıtta value alamıyor mu acaba? Save metoduma baktım. Payload'dan content gitmiyor. Neden gitmiyor? Bakalım content'i nasıl alıyoruz biz JavaScript tarafından. Buraya content olarak ekliyor. Content şeye bakalım. Buradaki text area class content name content. Başka content diye bir class'ımız var mı acaba? Ee, şöyle yapalım. Console. Bu value almayı deneyelim. Burada vermiyor. Halbuki burada bir içerik var. Bunu nasıl yapalım? Bir class'ını değiştirerek deneyelim. Ya da hatta şöyle yapalım. Editör olarak almışız ya zaten. Burada content değil. Şöyle yapalım. Content e, text diyelim. Buna da content text dedim. Şimdi muhtemelen orada class'lar çakışıyor arkadaşlar. O yüzden sayfamı yeniledim. Şuradaki eski blog kayıtlarımızı e, nasıl yapalım? Bir silelim, temizleyelim. Sildim. Blog translate'ime geldim. Kayıt var mı? Yok. Tamam. Şimdi T R test açıklamam T R açıklama olsun.
Blog T R içerik diyelim. Şimdi value alacak mı bakalım. Content text. Evet, şu an alıyor. Kaydet dedim. Veri tabanımı açtım. Buraya T R içerik geldi. Demek ki muhtemelen bizim bir yerde content adında başka bir class'ımız var. Ee, orayla çakışıyor. Bu sayede neyi öğrendik arkadaşlar? Debug gitmeyi. Yani JavaScript tarafından nasıl debug gidebiliriz? Sırayla hat aldığımız hataları, verilerin gidiş yolunu bu şekilde görmüş olduk. Şu an ben kaydımı ekledim. Blog habere geldim. Ee, düzenle dedim. Düzenle dedikten sonra benim içerik kısmım gelmesi gerekiyor. Neden gelmedi? Şu yüzden gelmedi. Bunun class'ı değiştiği için ben şurada setlerken verileri content olarak setledim. Type'ımızda bir sıkıntı var. Ona bakacağız. İçerik geldi. Type tamam. E, type'ı şundan şöyle almamız gerekiyor. Type bizim e, sorgumuzda get blog data kısmımızda buraya blogs'ta zaten geliyor. Muhtemelen ne diye geliyor? Bakalım veri tabanımızda. Type I D. Benim burada type I D olarak setlemem gerekiyor. Sayfamı yeniledim. Blog olarak setledi. Şimdi ben İngilizce dediğim zaman İngilizce ait verilerin gelmesi lazım var ise. Bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Yukarıya çıktım. Bir zoom, e, şurada lang class'ımız yok. Tamam. Güzel. Yukarıdaki events'ı kopyaladım. Bunu click değil change yaptım. Bunu da geliyorum işte lang. Lang change olduğunda self nokta get blog data. Tekrar çeksin dile göre. Çünkü zaten ben orada dile göre sorgu yapıyorum. Şimdi bakın e, benim geldi e, T R içeriğine göre geldi. İngilizce seçtim. Verilerde bir değişiklik oldu mu? Olmadı. Hemen şuraya bir debug, tekrar debug koyacağım. Change metodunda oraya gidiyor mu? Evet, metodum çağrılıyor. Data ne geliyor? Null geliyor. Data status null, null vesaire vesaire. Şimdi burada hata verecek muhtemelen. Pardon. F F sekiz. Tamam, ona gerek yokmuş. Direkt hata ver çünkü data boş. Ben burada diyorum ki if data nokta data null'dan farklıysa bu işlemi yap. Eğer data boş ise bunların hepsini boşalt. Bunu nasıl halledeceğim? Type'ım şey olacak. Type'ımız, default type'ımız neymiş olsun. Ee, şey bir. Bunu bir olarak yaptım. Hemen bakalım, sayfamı tekrar yeniledim. Türkçe dedim. İngilizce çektim. Veriler sıfırlandı. Türkçe çektim. Durum şey yaptı. Burada durumu da status da bir olarak yapalım. Mesela kayıt yoksa İngilizce ait standart kayıtlar gelecek. Şimdi ne yapmamız lazım bizim? Bizim form data append'da buraya blog I D eklememiz lazım. Burada da blog I D. Diğer tarafa gönderiyorum ki blog I D'yi. Blog I D nullsa zaten yeni kayıttır vesaire, onlara bakacağız. Şimdi ben bir de buraya Blog I D diyorum. Blog I D. Buraya geldim. If blog I D eşit eşit nullsa buradaki kısımları yap. Değilse else ee, ne yapacağım? Model eşittir blogs find update date update user I D vesaire. Onları da ayarladık. Aynı şey burada da geçerli olacak. Eğer e, burada şunu yapacağız arkadaşlar. Burada manuel sorgu yapacağız. Check diyelim. Blogs translate zaten bize kendisi ayarladı. Eğer bu dile ait kayıt varsa yeni kayıt yeni kayıt değildir, güncellemedir. Check translate. Şöyle yapalım. Aynen. Null'dan farklıysa git blog translate'teki ilgili alanı güncelle. Yoksa da blog translate olarak yenisini aç. Bizim translate tablomuzda update set create user I D onlarımız var. Tamam. Şimdi translate şunları bir silelim. Bu new kısmına yapıştıralım. Translate zaten kendisi bana tamamlayacak. Güncelleme zamanlarında verdik. Şimdi aynı blog I D'ye ait birden fazla kayıt olması lazım İngilizce seçtiğimiz anda. Şimdi ben Türkçe olarak ekledim. Kaydet dedim. Başarıyla eklendi. Mesaj düzenleyeceğiz sadece. Güncelledim mi? Güncelleme işlemi, yani yeni bir kayıt olarak eklemedi. Onu anladık. Tamam. Ben bunu İngilizce seçtim. Buraya diyorum ki E N G test, E N G açıklama, E N G içerik. Kaydet dedim. Hemen sorguladım. Blog kaydı açmadı. Translate kaydı açtı İngilizce olarak. Şimdi nasıl oldu? Ben tekrar blog habere geldim. Düzenle dedim. Türkçesi geldi. İngilizceyi seçtim. İngilizce olarak geldi. Şimdi ben İngilizce güncellemek istiyorum. İngilizce güncelleme, güncelleme, açıklama güncelleme olsun. Hadi kaydettik. Evet, kayıtlarımız güncellendi. Ben dedim ki İngilizce durumun pasif olmasını istiyorum. Yani İngilizce olarak kayıtlarım gelmesin sisteme. Pasif dedim. İngilizce pasif. Türkçe'de durum herhangi bir güncelleme olmadı. Çünkü neden? Benim yine select kısmında ee, bakalım get blog data. Burada status olarak ekle. Buraya bakalım. Ee, şurada status ne olarak geliyor? İngilizce'de aa tabii. Bunu e, şeye koymamız lazım aslında bizim status alanına. E, Blog Translate'e. Onu bir sonraki videoda not alalım arkadaşlar. Yani şunu istiyorum ben. Türkçe'de kaydım gelsin ama İngilizce'de kaydım şu an pasifte dursun. Bu şu an tek bir taraflı olduğu için çalışıyor. İngilizce dedim, İngilizce'de de aktif gelecektir. Yani gördüğünüz üzere benim Türkçe ve İngilizce olarak kayıtlarım geliyor. Mesela diyelim ki tekrar bir kayıt oluşturalım. İşte ne diyelim? Haberler. Versiyon bir. Haberler yakında.
Buraya geldim. Yakında burada haberler olacak. Kaydettim. Blog habere geldim. Haberler V bir. İngilizceyi seçtim. News V bir. News description diyelim. Tam yazamadık ama. Desc diyelim. Başarıyla eklendi. Şimdi ben şöyle bir şey istiyorum. Mesela yeni bir dil eklemek istiyoruz sitemize, değil mi? Detail kısmındaki dil seçme alanımıza buraya bir de Almanca ekleyelim. Almanca D. Şimdi Almanca, Türkçe seçtim geliyor. İngilizce seçtim geliyor. Almanca seçtim. Herhangi bir kayıt gelmiyor. Ben buraya diyorum ki Deutsch News, hmm, hatta şöyle yapalım. Ich habe website. Benim bir web sitem var. Website işte ne diyelim, informatik diyelim. Buraya da website content. İngilizce Almanca karışık oldu. Aa, pardon. Burada mouse kaydı. Almanca diyelim mesela. Ne dedik? Ich habe işte news veya şey website. Deutschland website. Kopyaladım, aşağı description olarak ekledim. Kaydet dedim. Bakın bu artık bunun hem İngilizce, Türkçesi var, İngilizcesi var ve Almancası var. Yani biz combo'da, select'te, value'da neyi gönderirsek artık onu alacak. Yani bu listede default Türkçe kayıtlar geliyor. Siz burayı dersiniz ki ben işte Almancasını, İngilizcesini istiyorum. Bunu nasıl yaparız? Blog class'ımızda bir sorguluyoruz ya, e, T R diye. Ben bunu en yaptım. Sayfamı yeniledim. Buraya İngilizce bilgiler geldi. T R yaptım, T R geldi. Bunu e, direkt E N V'den de config'den de çekebilirsiniz. Yani şu sayede biz multi-language bir sitenin e, blog işlemlerini halledebiliriz. Yani bize A P I'den bir sorgu gelecek. O sorgu diyecek ki bana Almanca dilinde blog içeriklerini ver. Bana sadece dil kodunu göndermesi yetiyor şu an artık. Basit, temel, en düzey bir dil çevirili işlemde blog kayıtları bu şekilde. Gördüğünüz üzere hiç sayfam yenilenmiyor. Sadece bu işlemler değişiyor, yetiyor. Benim bir de şunu yapmam lazım. Blog.js'te işlemler kayıt edildiğinde benim artık getData metodum değil de window nokta location nokta href admin blogs değil, direkt blog olacak. Blog sayfama artık listeye dönsün. Veyahut da aynen blog, blog sayfama dönebilir. Burayı isterseniz aynı sayfada da bırakabilirsiniz. Düzenle dedim, bilgileri kaydet dedim. Direkt kendi ana sayfasına yönlendirdi. Bunu şöyle yapalım. Set timeout diyelim. iki saniye sonra.
Sayfamı yeniledim. Düzenle dedim. Kaydet dedim. Mesajı gördü kullanıcı. iki saniye sonra liste otomatikman buraya döndü. Users'ta nasıl yapmışız ona bakalım. Users'ta save users metodum vardı zaten benim. Ha, okey, bu daha güzelmiş. Bunu yapalım. Burada ne yaptık? Ee, hiç timeout vermedik. Kullanıcı Swallow alert'i kapattığı anda dönüyor. Kaydet dedim. Okey dedim. İşlem bu kadar. Yani biz bu sayede neler öğrendik bu videoda? Debug gitmeyi öğrendik. JavaScript işlem yollarını öğrendik. İşte multi-language sitenin blog sayfasını yapmayı öğrendik. İşte dil destekli combo'dan veri almayı, Ajax'la veri güncellemeyi ve Ajax'la verileri çekip setlemeyi. jQuery kullandık burada bir çoğunlukla. İşte şu anlık bu kadar. Bundan sonra artık yavaş yavaş ilerliyoruz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.